Evet değerli arkadaşlar, şimdi dinamik konusuyla birlikte olacağız, beraber olacağız sizlerle. Şunu söyleyelim arkadaşlar, dinamik konusunda 3 tane kanunumuz var. Bir kez bunları bilmek lazım. Birincisi eylemsizlik. Eylemsizlik kanunu tabi biraz sonra tekrar göstereceğim, tekrar değineceğiz ama burada ne olduğunu söyleyelim. Bir cismin konumunu korumak istemesi. Biz bunu en güzel örneği nasıl veriyoruz arkadaşlar? Arabada hareket halindeyken frene bastığınızda ne yapıyorsunuz? Öne doğru gitmek istiyorsunuz. Çünkü gidiyordunuz ve hala hareket etmek istiyorsunuz arkadaşlar. İkinci kanunumuz etki tepki kanunu. Bu önemli arkadaşlar. Bir cisim başka bir cisme kuvvet uyguladığında biz buna ne diyormuşuz? Etki. Diğer bir cisimde o cisme zıt yönde ve aynı büyüklükte bir kuvvet uyguluyor arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Tepki. Mesela arkadaşlar bir örnek verelim. Şurada bir cismimiz var. Bu cismin yüzeye uyguladığı dik kuvvet. Arkadaşlar bakın dik kuvvet diyoruz. Yani cismimiz yere temas etti. Aşağı doğru bir ağırlığı var. Bunu yere veya yüzeye uyguladığı dik kuvvete biz etki kuvveti ve bunun tam tersinde uygulanan kuvvete de arkadaşlar ne diyoruz? Tepki kuvveti diyoruz. Burada bizim asıl inceleyeceğimiz kısım arkadaşlar hareket halinde olan cisimler için olacak genelde. Ve burada bakıyoruz F kuvvetiyle biz K cismini ittiğimizde K cismi de arkadaşlar ne yapacak? L cismini itecek hareket etmesi için. Öyle değil mi? Şimdi L cismini iterken bir T1 kuvveti uyguluyor. İşte L cismi de ne yapıyor arkadaşlar? K cismine bir tepki kuvveti uyguluyor. Ve bunun ikisi de arkadaşlar birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Bunu bir kez bilmek lazım. Daha sonra tabii eğik düzlem falan da karşımıza çıkacak. Onu da biraz sonra bahsedeceğiz. Daha sonra üçüncü kanun var arkadaşlar. Üçüncü kanun bizim temel prensibimiz. Yani en önemli işleyeceğimiz kısım. Soruların genelde buradan geldiğini belirtelim. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu. Bir kütle var. M kütle. Biz bunu F kuvvetiyle ilerletiyoruz arkadaşlar. F kuvvetiyle çekiyoruz. Ve bu cismin ivmelendiğini görüyoruz. Yani kısacası şu. Kuvvet ne kadar fazla ise ivmenin de o kadar fazla olduğunu görüyoruz. Yani kuvvetle ivme ne oldu? Doğru orantılı. Ve meşhur formülümüz ne oluyor arkadaşlar? F eşittir M çarpı A. Kütlenin sabit olduğunu söylüyoruz. Kütle sabitse kuvvetle ivme ne oluyor? Doğru orantılı. Ve yönleri de aynı arkadaşlar. O yüzden diyelim ki kuvvet sağa doğruysa net kuvvetimiz ivmemize ne olacaktır? Sağa doğru olacaktır. Yine şurada baktığımız zaman bir net kuvvet ivme grafiğimiz var. Biraz önce söylediğimiz gibi kuvvetle ivme doğru orantılı olduğundan dolayı kuvvet ne kadar fazla olursa ivme de o kadar fazla olacak. Dolayısıyla arkadaşlar grafiğimiz artan bir grafik olacak. Ve burada şunu da belirtelim tabi. Tanjant alfa dediğimiz yani grafiğin eğimi arkadaşlar. Tanjant alfa. Bakın bize neyi veriyormuş? Eğim ne demekti? Düşeyin yataya oranı demek eğim geometride. Az çok bilirsiniz. Bir bakıyorum.
Burada F kuvveti var. Burada A var. O zaman F bölü A neye eşit oluyor arkadaşlar? M'e eşit oluyor ve sabit olduğunu da arkadaşlar buradan görüyoruz. Evet. Demek ki kuvvetimizle ivmemiz doğru orantılıymış. O zaman hemen şurada bir soru var karşımızda. Onu bir yapalım arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz bir yüzeyde. Önce sürtünmenin önemsiz olduğu yüzeyleri göreceğiz. Daha sonra arkadaşlar sürtünme kuvvetine değineceğiz. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir düzlemde bakıyoruz F, 2F ve F kuvvetleri var. Kütlelerimiz M, 2M ve 2M'miş arkadaşlar. Bize ilk önce Z cisminden bahsediyor. Z cismi T sürede V hızına ulaştığına göre. Hemen buradan hız ve ivmenin birbiriyle doğru orantılı olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Ne demekti ivmemiz? İvmemiz doğrusal hareketten bildiğimiz gibi aynı zamanda birim zamandaki hız değişimi demek. Şimdi bir bakıyorum bana hızının V kadar arttığını söylüyor. O zaman şu şekil için bir F eşittir MA'yı yazalım. Bir bakıyorum F eşittir 2M çarpı Z'nin ivmesine ne diyelim arkadaşlar? A diyelim isterseniz. Bakın ivme A iken hız değişimi ne kadarmış? V kadarmış. Hızımız V kadar değişiyormuş. Öyle değil mi? Bu V kadar değişiyormuş. İvme A iken hızımız V değişiyor. Peki diğer şekiller için yazalım. Bir bakıyorum kardeşim. Y cismi için yazıyorum. Bu Z cismi içindi. Y cismi için yazıyorum. Kuvvetimiz 2F arkadaşlar. Kütlemiz ne kadar? 2M. Peki buradan ivmemiz ne olmalı eşitliğin sağlanması için? Bakın ben F'e 2MA dedim. O zaman demek ki buraya ne demek lazım? İkiler birbirini götüreceğinden dolayı 2A demek gerekiyor. Demek ki ivmemiz burada 2A oldu. İvme 2A olursa hız değişimimiz ne olacak arkadaşlar? 2V olacak. Çünkü ivme ile hız doğru orantılı. Aynı şekilde X cismi için hemen yazalım kısa bir şekilde. Bir bakıyorum kuvvetimiz F, kütlemiz arkadaşlar M. Biz biraz önce ne dedik? Bakın F'e 2MA dedik en başta. Öyle kabul ettik. O yüzden burada ivmeye 2A demeliyim. İvme 2A olursa o zaman hızımız da ne olacak arkadaşlar? T süre sonra 2V olacak. Şimdi burada şunu da söyleyelim tabii. Dinamik, işte iş enerjidir, doğrusal harekettir, atışlar, bunlar hep mekanik kısmına girdiği için hani bir dinamiğin içerisinde siz doğrusal hareket sorusu da görebilirsiniz. Ki hemen önemli bir özelliğimiz var, oraya geliyoruz. Burada şunu görmeniz lazım bakın değerli arkadaşlar. Eğer bir cismin hızı sabitse, bakın hızı sabitse bu şu anlama geliyordur. F net dediğimiz değer sıfırdır arkadaşlar. Yani ivme sıfırdır. Demek ki bu üç şekil içinde arkadaşlar bizim net kuvvetimiz ne oluyor? Sıfır. Yani cismin durmasıyla sabit hızla hareket etmesi aslında aynı şey arkadaşlar. Kuvvetinde, ivmenin de sıfır olması demek. Yönünün hiçbir önemi yok. Her üç şekilde de K ve L kütleleri birbirine eşitmiş ki net kuvvet sıfır çıkıyormuş. Bunu da belirtelim. Ve gelelim arkadaşlar karşımıza çıkacak en çok soru tiplerine.
Şimdi burada bilmemiz gereken en önemli bir husus var. Not diyoruz arkadaşlar, bakın not. Notumuz şu. Dinamiğin temel prensibi F eşittir M çarpı A'yı arkadaşlar biz sorularda daha kolay çözebilmek adına sistemin tamamına uygulayabildiğimiz gibi belli kısımlarını da uyguluyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Sistemin tamamına da uygulayabiliyorsunuz. Belli kısımlarına da uygulayabiliyorsunuz. Şimdi bir iki örnek üzerinden hemen bunu gösterelim. Ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar şunu demek istiyorum. Karşıma bir soru çıktı. Bana dedi ki 10 Newton'luk bir kuvvetle 3 kilogram ve 2 kilogramlık cismi çekiyorum. T ip gerilmesini soruyor bana. Bak yapacağın tek bir şey var. Yapacağın tek bir şey sistemin tamamı için F eşittir MA yaz. Bir de sistemin bir kısmı için yaz. Mesela sistemin tamamı için bir yazalım. Sistemin tamamı için çeken kuvvetimiz ne? 10 eşittir. Kütlemiz ne toplamda bakın sistemin tamamı diyorum arkadaşlar 5 çarpı ivme. İvme kaç çıktı buradan? 2 çıkıyor arkadaşlar bakın. Şimdi gelelim sistemin bir kısmına. Sistemin bir kısmı ister burayı alın ister burayı alın arkadaşlar. Ama nereye alırsanız diğer tarafı yok edeceksiniz. Yani nasıl? Bakın ben nereye alacağım mesela? Diyelim ki sol tarafı alıyorum. Yani şurayı alıyorum. Burayı aldığımda sağ tarafı kapattım. Artık sadece sol taraf var. Arkadaşlar çeken kuvvetimiz ne? İp gerilmesi mi ip gerilmesi? O zaman yazalım. T eşittir. Bakın F eşittir MA yazıyorum bir daha. Aynı şey. T eşittir. Ne diyorum? 2 çarpı ivme. Bak kütlemiz kaçtı burada? 2 idi. Sadece şu kısmı aldım bakın. Sadece şu kısmı aldım. Kütlemiz 2 idi. Çarpı ivmemiz. İvmeyi de zaten 2 bulmuştuk biz. Kaç çıkacak arkadaşlar buradan ip gerilmemiz? 4 Newton. Aynı şeyi burası için yapsanız da cevap aynı çıkacak arkadaşlar. Yapalım. Burayı kapatalım. Bakın sağa çeken ne? F. Yani 10. Sola çeken ne? T. Onu birazdan bulacağız. Aynı cevap çıkacak. Peki kütlemiz ne? 3. İvmeyi zaten 2 bulmuştuk arkadaşlar. Bakın 10 eksi T eşittir 6'dan T eşittir 4 Newton çıktı. Demek ki her iki yolla da aynı cevaba ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum, sistem tamamı ve bir kısmı. Şimdi gelelim diğer sorulara. Yapacağım tek bir şey var. İp gerilmesini soruyor yine bana. Sistemin tamamını alacağım. Sistemin tamamında bakın buraya çeken kaç? 30 Newton gördünüz mü? Bakın 3 kilogram değil 30 Newton. Ağırlık kuvvet olarak alıyorsunuz. Peki eğik düzlemde yapacağımız şey genelde ne oluyordu arkadaşlar hatırlayın. Ağırlığı aşağı doğru gösterdikten sonra iki tane bileşeni olacaktı. Şu dik bileşeni arkadaşlar yüzeye. Bu da hareket etmesini sağlayan bileşeni. Şu kısım her zaman ağırlık çarpı sin alfa olacaktı. Yani 20 çarpı sin 30. Sin 30'u da şöyle söyleyelim. Sin 30 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Sin 30 dediğimiz 1 bölü 2'si o zaman burada yatay kuvvetimize çıkacaktır 10 Newton.
Peki şu kuvvet ne oluyor? Arkadaşlar bu kuvvet dikkat edin tepki kuvvetine eşit oluyor arkadaşlar. Çünkü yüzeye uygulanan dik kuvvet demiştik tepki kuvveti için. Hatırlayın. Mesela cisim yerdeyken ne oluyordu? Ağırlığı aşağı doğruydu. Tepki kuvveti de direkt ona dik oluyordu arkadaşlar. Pardon, N ile gösteriyorduk. Şimdi peki o zaman burada hemen gelelim aynı şeyi uygulayalım. Sistemin tamamı için bakın sağa çeken ne? 30. Geriye çeken ne var? 10 var arkadaşlar burada bakın. Eşittir M çarpı A toplam kütle 5 çarpı A'dan ne çıktı? 20 eşittir. 5A ise A eşittir 4. Şimdi gelelim sistemin bir kısmı için. Arkadaşlar sistemin bir kısmı. İster burayı alın, ister burayı alın. Benim kafam şöyle istiyor. Burayı al diyor. Şurayı alıyorum arkadaşlar. Bakın şurada ip gerilmesi var T. Peki hocam burada 30 eksi T mi yazacağız? T eksi 30 mu yazacağız? Tabii ki 30 eksi T yazacağız. Neden? Çünkü sistem böyle hareket ediyorsa, sistem bakın burası 10, burası 30. Sistem böyle hareket ediyor. Sistem böyle hareket ediyorsa 30 T'den büyük demektir. O yüzden yazacağım denklem 30 eksi T. Şöyle eşittir kütle 3. İvme zaten 4'tü. Buradan arkadaşlar T'yi ne yapıyoruz? 12, 18 mi buluyoruz? Çok rahat bir şekilde. Bakın yapacağınız şey hep aynı. Burayı için alsanız da yine cevap aynı çıkar. Birkaç örnek üzerinden daha gösterelim. Mesela bakıyorsunuz yine ip gerilmesini soruyor. Yapacağım tek bir şey var. Sistemin tamamını almak. Bakın ne kadar seri yapıyoruz. 30 Newton. Geriye çeken var mı? Yok. O zaman yazıyorum. 30 eşittir toplam kütle 5. 5 çarpı A'dan A kaç çıktı arkadaşlar? 6. Bir kısmını alalım. İster burayı alın, ister burayı alın. Burada 30 eksi T diyeceksiniz. Burada ne var peki? Burada sadece T var arkadaşlar bakın. Şurayı kapatalım. Burada ne var sadece? T var. Gördünüz mü? Başka ağırlığımız yok. Veya çeken kuvvetimiz yok geriye doğru. O yüzden T eşittir diyorum. Sadece şurayı alıyorum bakın. 2 çarpı ivmemiz 6 idi. Buradan kaç çıktı? 12 Newton. Bakın hep aynı şey arkadaşlar. Mesela burada. Buraya çeken kaç? 30 Newton. Buraya çeken kaç? 20 Newton. Sistemin tamamı için alıyorum. Sistemin tamamında 30 eksi 20'den ne kaldı? 10 Newton arkadaşlar. Bakın farkını alacağız. Biri sağa çekiyor, biri sola. Hareket bu bak, gördün mü? Evet. Ne oldu? 30 eksi 20 eşittir. Toplam kütle 10 çarpı A'dan ivme kaç çıktı buradan? 1 mi çıkıyor kardeş? Evet, 1 çıkıyor. Şimdi sistemin bir kısmı için bana neyi soruyor? T1'i soruyor. T2'yi de bulabilirsiniz rahatlıkla. Şurayı alırız arkadaşlar bakın. Şurada sistem nasıl gidiyor? Bakın böyle gidiyor sistem. Çünkü 3 2'den daha büyük. Muhteşem bir tespit yaptım. O zaman ne diyeceğim? T1 eksi 20 diyeceğim arkadaşlar. Bakın sadece oraya alıyorum. T1 eksi 20 eşittir. Kütle 2 çarpı ivmemiz 1'di. T1'i buradan 22 olarak bulurum. T2'yi de aynı şekilde ne diyeceğim? Sistem böyle hareket ettiği için 30 eksi T2. 30 eksi T2 eşittir M çarpı 3 çarpı ivmemiz kaçtı arkadaşlar? 1'di. Buradan da ne yapacağım? 27 mi olarak o şekilde buluyoruz. Evet, olay bu kadar.
Yine arkadaşlar bakın şekil değişebilir ama önemli değil kardeşim. Yapacağımız şey hep aynı. Arkadaşlar burada ne yapacaksın? Sistemin tamamını alacaksın. Bize neyi soruyor bu arada? X'in Y'ye uyguladığı bakın itme kuvvetini veya Y'nin X'e uyguladığı tepki kuvvetini de sorabilirdi. Fark etmez. Şimdi burada ilk önce sistemin tamamında 18 eşittir 9 çarpı A'dan ivme kaç çıkacak? 2. Öyle değil mi? İvme 2 çıktı. Peki sistemin bir kısmı. Bakın sistemin bir kısmında şunu görmek lazım. Aslında X ile Y arasında abi şöyle bir metal bir boru varmış gibi düşünebilirsiniz. X, Y'yi ne yapıyor? İtiyor. Bize şuradaki itme kuvvetini soruyor bakın. O yüzden sadece şu kısmı alıyorum bakın. Yani sadece şurayı alıyorum. Gördünüz mü? Ve burayı aldığımda iten kuvvet burayı kapattığım için sadece T kalıyor. Eşittir. Kütle 5'miş arkadaşlar. Çarpı ne diyorum? A. İvmemiz neymiş? 2'ymiş. Buradan kaç çıktı arkadaşlar? 10 Newton çıktı. Olay bu. Mesela bakın bir makara sorusu. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben genelde böyle yapıyorum. Arada arkadaşlar bir bağlantı varmış gibi düşünüyorum. Biraz daha açıyorum şekli. Daha net bir şekilde gözüküyor yani. Şuradan iten 18 Newton mesela bakıyorsun. Değil mi? Sistemin tamamını aldım. Sonra bir kısmını aldım. Buraya geliyoruz. Burası 48 Newtonsa bize M2 kütlesini soruyor. Soruyu okumaya çok gerek yok burada. O zaman şurası kaçtır? 24'tür. Burası kaçtır? 24 Newton'dur. Öyle değil mi? Şimdi sistemin bir kısmı ve tamamı için alalım. Şurayı için alalım arkadaşlar bir kısmı. Dikkat edin aşağı doğru 20 Newton ağırlık var. Aşağı çeken 20, yukarı çeken 24. Demek ki sistem böyle gidiyor. O zaman ne olacak? 24 eksi 20'den eşittir M çarpı A 2 çarpı A'dan ivmemiz kaç çıktı arkadaşlar? 2. Şimdi sistemin tamamı için alabilirsiniz. Veya sistemin sadece şu kısmı için de alabilirsiniz. Fark etmez. Şu kısmı için alırsanız ne diyeceksiniz? 10 M2 eksi 24. Çünkü ilk kelimesi 24. Eşittir M çarpı A. M kaç? M2 çarpı A kaç? 2. Burada neden 10 M2 dedim diyebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz genelde MG olarak alıyoruz. O da 10 M2 yapıyor arkadaşlar. Tamam. Buradan da ne yapıyoruz? M2'yi rahatlıkla bulabiliyoruz. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Burada bir de sürtünmeli yüzeylerden bahsedeceğiz. Sürtünme kuvvetinin değerini şöyle ezberleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Yanlış bir anlaşılma var öğrenciler arasında. MGK diyorlar genelde. MGK değildir arkadaşlar. Sürtünme katsayısı çarpı ne diyorum? Arkadaşlar tepki kuvveti bakın. Tepki kuvveti. Önemli burası tepki kuvveti. Ve sürtünme kuvveti yüzey alanına asla bağlı değildir. Bunu bileceksiniz bakın. Cisim böyle de gitse böyle de gitse aynıdır sürtünme kuvveti. Önemli olan burada kütle, yüzey katsayısı, yani sürtünme yüzey katsayısı K arkadaşlar. Bu da sabit bir değer. Tabi burada şu var. Genelde düz yüzeylerde tepki kuvveti neye eşit oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz MG'ye eşit oluyor. Ağırlığa yani. O yüzden K MG olarak çıkıyor sürtünme kuvveti. Ama böyle ezberlemeyin tabii ki. K çarpı N olarak bilelim arkadaşlar sürtünme kuvvetini. Evet. Şimdi mesela bakıyoruz.
Sürtünmeli bir yüzey. İşte iki tane kütleyi bir kütleyle çekiyorum arkadaşlar. Yapacağınız şey aynı şey ya. Aynı şey. İlk önce sistemin tamamı. Sistemin tamamında aşağı çeken kaç? 60 Newton. Peki geriye çeken ne var? İki tane sürtünme kuvveti var. Gördünüz mü? İkisi de 2 kilogrammış. Ya kardeşim neydi sürtünme kuvveti? Fs eşittir K çarpı M. Bulalım. K 0,5'miş. N dediğimiz, bakın burada N ne oluyor? Direkt bunların ağırlığı oluyor arkadaşlar. 20 Newton. Buradan kaç çıktı? 10 Newton. Demek ki her ikisinin sürtünme kuvveti de neymiş? 10 Newton'muş. O zaman sistemin tamamı için yazıyorum. 60 eksi geriye çeken ne var? 10 burada, 10 burada. Ne kaldı? 40 kaldı. Yani 60 eksi 20'den 40 kaldı. Eşittir M çarpı A. M kaç? Bakın dikkat edin arkadaşlar. M 10 çarpı A'dan A kaç çıktı? 4. Bakın 6 artı 4'ten kütlemiz ne çıkıyor toplamda? 10. İvmemiz de 4 çıktı. Peki geleceğiz sistemin bir kısmına. Bir kısmı neresi? Arkadaşlar burası bize T'yi soruyor. Şurayı alıyorum. Bakın sağa çeken ne var? T var. Sola çeken ne var? 10 var arkadaşlar. Şurada sürtünme kuvveti var bakın. Diğer kısımları ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz. Sadece şura. Tamamı bir kısmı. Tamamı bir kısmı. Ne yapıyoruz? T eksi 10 diyoruz. Eşittir kütle 2 çarpı ivmemiz de arkadaşlar kaçtı? Şurada bulmuştuk 4'tü. Buradan ne yapıyoruz? 18 olarak buluyoruz. Evet. Olay bu. Ve yine arkadaşlar bakın YGS'de çıkmış bir soru. Çok basit bir soru aslında. Bize diyor ki soruda burada KL arasında hızlanıyor. KL arasında hızlanıyorsa burada uygulanan sürtünme kuvvetine de FKL demiş. Şunu söyleyebilir misiniz? Hızlanıyorsa F FKL'den büyüktür kardeşim. Hocam soruyu bile okumadın diyebilirsiniz. Arkadaşlar basit bir soru. KL arasında hızlandığını, LM arasında yavaşladığını söylüyor. Şimdi o zaman F FKL'den büyüktür. O zaman FLM dediğimiz buradaki sürtünme kuvveti de kimden büyük olacak? Tabii ki F'ten büyük olacak. Çünkü cismin yavaşladığını söylüyor bakın. Tamam. Buna dikkat edeceksiniz. Peki burada arkadaşlar önemli bir husustan bahsedelim. Ondan sonra eylemsizlikten bahsedeceğiz. Önemli bir hususumuz şu. Değerli arkadaşlar, diyelim ki bir cisim sürtünme katsayısı 0,5 olan sonra bir F kuvvetiyle çekiliyor ve cismin ağırlığı da 2 kilogram olsun arkadaşlar. Hemen burada sürtünme kuvvetini bulun desem ne diyeceksiniz? Hocam 20 çarpı 0,5'ten biraz önce de bulmuştuk. Kaç çıkıyor sürtünme kuvveti? 10 Newton. Değerli arkadaşlar bakın önemli bir husus var burada. Siz bu cismi 5 Newton'luk bir kuvvetle çekerseniz, yani kuvvete 5 Newton derseniz, sürtünme kuvvetinin değeri de arkadaşlar 10 Newton olarak kalmıyor. Bir anda 5 Newton oluyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü denge kuvvet gereği bu cisim hareket etmeyecek. Sürtünme kuvvetinin hareket ettirici bir etkisi yok çünkü.
Bu cisim geriye doğru hareket etmeyeceğine göre sürtünme kuvvetini 10 bulmuştuk. Geriye doğru hareket etmeyeceğine göre demek ki kendini buna eşitliyor. Eğer kendinden küçükse. Mesela siz bunu 8 Newton yaptınız. Bir anda bir bakıyorsunuz sürtünme kuvveti de 8 Newton oluyor. Siz bunu 10 Newton yaptınız. Bir baktınız sürtünme kuvveti ne oluyor burada bir anda? 10 Newton oluyor. Abi siz bunu 15 yaptınız ama sürtünme kuvveti benden bu kadar diyor kardeş. Ne yapıyor? 10 Newton olarak kalıyor. Çünkü bu maksimum değeri. İşte arkadaşlar biz bu sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti diyoruz arkadaşlar. Statik. Tamam mı? Ve bunun grafiğini çizmek istesek şöyle bir şey söylüyoruz. Bakın cisme kuvveti verdim, verdim, verdim. Cismin ivmesi artmadı çünkü cisim hızlanmadı ki. Ama sürtünme kuvvetini geçtiği anda cisim ne yapmaya başladı? Hızlanmaya başladı. Demek ki bakın sürtünmesiz yüzeyde ivme kuvvet grafiği nasıl oluyor? Düzgün bir şekilde artıyor. Ama sürtünmeli yüzeyde böyle. Ve sürtünmeli yüzeyde şurası bakın sürtünme kuvvetine eşit oluyor arkadaşlar. Çünkü sürtünme kuvvetinden büyük olduğu anda cisim hızlanmaya başlıyor. Bu da önemli bir husus. Bunu bilmek lazım. Şu sürtünmeli yüzeyin grafiği arkadaşlar. Evet. Daha sonra eylemsizlik kuvvetinden kısa bir şekilde bahsedelim. Olayı bitirelim. Eylemsizlik kuvveti dedik arkadaşlar. Bir sistem var. Bu sistem sağa doğru A ivmesiyle hızlanıyor. Ve şunu söylüyoruz. İvme ne tarafa doğruysa eylemsizlik kuvveti, cisme uygulanan eylemsizlik kuvveti hep geriye doğrudur. Bakın bunu bir otobüs gibi düşünebilirsiniz. Otobüs hızlanıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Geriye doğru gidiyorsunuz. Eylemsizlik kuvvetinden dolayı. Ve cismin ağırlığına mg diyelim arkadaşlar. M diyelim. Eylemsizlik kuvvetin formülü farklı gibi değerlendirmeyin. Yine M çarpı A'dır. Cismin kütlesi çarpı sistemin ivmesi. Bu kadar. Bilmeniz gereken tek şey bu. Şurası da alfa olduğu için arkadaşlar. Alfa benzerlikten bakın ne oluyor geliyor. Alfa geliyor. Pardon, paralellikten. Ve tanjant alfayı burada ifade ederseniz karşı bölü komşudan karşı MA komşu MG ise böyle bir formül bulabilirsiniz arkadaşlar. MG'ler gider ama çok gerek yok. Siz pratik anlamda az çok ne demek istediğimi anladınız. Uygulayacaksınız sadece. Mesela soruya bakalım. Diyor ki A ivmesiyle hızlanıyor. Açı 45 derece ise ivme nedir diye soruyor. Yapacağınız tek şey. Kardeşim bura 45 derece ise burası MA oluyordu. Eylemsizlik kuvveti burası. Burası MG oluyordu. Ne oluyor? Ağırlık. 45 derece ise burada şunu söyleyebilir misiniz? Ya kardeşim bakın. Şu değerlendirmeyi yapabilmeniz lazım. Burada bir ip gerilmesi var. Bir kuvvet var, bir kuvvet daha var. İkisinin bileşkesi ip gerilmesine eşit olmak zorunda. Yani yine kuvvet dengeye geldik. Tamam? Ve madem ikisinin bileşkesi T ip gerilmesine eşitse, bu iki bileşen de birbirine eşitse, neden eşit dedim? Çünkü açı 45 derece. Bakın arkadaşlar, MA MG'ye eşitse A buradan ne çıkıyor? G çıkıyor. Son olarak arkadaşlar en çok karşımıza çıkan soru tiplerinden bir tanesi.
K ve L cismi olsun. K ve L cisimlerinin arasındaki sürtünme katsayısı 0,5 ama yüzeyde yani alt tarafta arkadaşlar sürtünme yok. Bana diyor ki K cismi düşmediğine göre K cismi L'nin üzerinde duruyor. F kuvvetinin en fazla değeri nedir? Yapacağınız tek bir şey var bakın. Bu soru tipini ezberleyeceğiniz gerekirse. Yapacağınız tek şey şu. Kardeşim sen L'yi alttan çekersen L geriye doğru gitmek istemez mi? İster. Neden dolayı? Eylemsizlikten dolayı. Ama gitmiyormuş. Peki kim tutuyor bunu? Sürtünme kuvveti. O zaman demek ki ikisi birbirine eşitmiş. Bakın bu yorum çok önemli. Tekrar ediyorum. K geriye gitmek istiyor ama bunu F sürtünme kuvveti ne yapıyor? Tutuyor. O yüzden ne diyoruz? F eylemsizlik eşittir F sürtünme kuvveti. Peki F eylemsizlik ne oluyor kardeşim burada? M çarpı A. M2. İvme ne? Bilmiyorsunuz. Öyle değil mi? Peki sürtünme kuvvetini MGK yazabilirsiniz burada. MG 20 çarpı 0,5'ten A arkadaşlar 5 çıkıyor. İvme 5. İvmeyi buldunuz. Bundan sonra yapacağınız tek şey sistemin tamamı için F eşittir MA yazmak. Bu soru tipini genelde böyle çözeceğiz. F eşittir toplam kütle 6 çarpı ivmemiz 5. Buradan kaç çıktı arkadaşlar? 30. Genel anlamda arkadaşlar dinamik bu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.